Alparslan sabah uyandığında kendini neşeli arabaların arasında buldu. Arabaların gözleri vardı ve hepsi ona gülümseyerek "Hoş geldin Alparslan" dedi. Macera böyle başladı. Alparslan büyük yarış pistine geldi. Gözleri parlak, mavi bir yarış arabası onu bekliyordu. "Hazır mısın?" dedi. Ve yarış başladı. Tozlar havaya uçtu. Ormana girdiler. Yol biraz zorluydu ama yeşil kamyon ona güven verdi. Kuşlar şarkı söylüyor, arabalar yavaşça ilerliyordu. Bir nehir ve küçük bir köprüye geldiler. Sarı minibüs Alparslan'a "Dikkatli olalım" dedi. Alparslan yolu kontrol ederek geçti. Diğer arabalar da teker teker geçti. Tünel karanlıktı ama turuncu tır "Işıkları aç" dedi. Arabaların farları yolu aydınlattı. Çakıl taşları ses çıkarıyor, Alparslan hiç korkmuyordu. Çünkü liderdi. Tünelden çıkınca masalsı bir şelale gördüler. Mavi cip, "Yakın durursak su çok eğlenceli" dedi. Su damlaları yüzlerine değdi. Alparslan kahkahalar attı, gülerek koştu. Bir tepeye çıktılar. Gökyüzü pamuk gibi bulutlarla doluydu. Pembe araba, "Bak Alparslan" dedi. Uçurtma uçuyordu. Rüzgar saçlarını okşuyordu. Vadi rengarenk baloncuklarla doluydu. Arabalar baloncukların arasından geçti. Pop sesleri duyuldu. Alparslan baloncukları yakalamaya çalıştı. Bir çimenlikte arabalarla dinlendiler. Mor kamyon, "Biraz sakin kalalım" dedi. Gün batarken Alparslan huzurla manzarayı izledi. Gökyüzü karardı, yıldızlar parladı. Alparslan gözlerini kapattı. "Teşekkürler arkadaşlar" dedi. Arabalar başında nöbet tutar gibi durdu. Gece onları sarıp sarmaladı.